Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Bugün aracımızın muayene randevusu var. Aracı muayeneye götüreceğiz. Şimdi aracımı muayeneye götürmeden önce her yerini bu şekilde güzelce yıkadım. Özellikle aracın alt kısmını falan da yıkadım. Şimdi aracımın temizliğini yaptıktan sonra aracımı muayeneye götüreceğim. Tabii öncesinde aracımızın egzoz emisyon belgesi alması gerekiyor. Şimdi egzoz emisyon belgesi almaya gidiyoruz. Görüldüğü üzere aracımızda benzin de az arkadaşlar. Aracımıza biraz benzin alacağız. Aracımıza benzin aldık arkadaşlar. Fakat aldığımız benzin sadece buradaki ışığı söndürdü. Buradaki ibreyi hiç hareket ettirmedi diyebilirim yani. Fakat önemli olan aracı benzinde çalıştırması. Şimdi egzoz emisyon belgesi almaya gidiyoruz. Emisyon belgesi sonrasında da zaten aracımızı muayeneye götüreceğiz arkadaşlar. Emisyon ölçümüne geldik. Aracın egzozuna bu şekilde bir şey bağlanıyor arkadaşlar. Ölçüm yapılmak için. Aracımızın emisyonunu yaptırdık arkadaşlar. Şu anda muayene istasyonuna geldik. Girişimizi yapacağız. İstasyona giriyorum. Burada öncelikle aracımın plakasını giriyorum. Plakayı girdikten sonra aracın kilometre bilgisini yazıyorum. Sıra numarası bas diyorum ve sonra bana verilen fişi alıyorum. Sıramız geldiğinde ücreti ödeyip muayeneye gireceğiz. Sıramız geldi. Şu anda aracımızı istasyonun girişine çektik bu şekilde. Şimdi aracın burada kontrolleri yapılacak. Sonrasında muayene istasyonuna testlere girecek. Aracın kaputunu, bagajını açıyoruz. Aracımız şu anda muayene işleminde. Alt takım parçaları falan kontrol ediyor şu anda. Fren testinden geçti. Şimdi son olarak istasyonun bu kısmından çıkacak. Kusurlu ya da kusursuz, geçti ya da geçmedi şeklinde raporlanacak. Arkadaşlar aracımızın muayene işlemi bitti. Aracımız muayeneden ağır kusurlu olarak kaldı, geçemedi. Şimdi aracımıza dokuz tane ağır kusur yazmışlar toplamda. Bunlar neler, sizlere ondan bahsedeceğim. Şimdi şu muayeneden kaldığımıza dair belge. Bakın şurada ağır kusurlu olarak muayenesi onaylanmadı yazıyor. Peki muayenenin onaylanmamasındaki e, sebepler ne? Aracımız neden ağır kusurlu olarak geçti? Size bunları tek tek açıklayacağım arkadaşlar. Şimdi bakın, birinci olarak ağır kusur, yakıt gaz deposu havalandırma bozuk diyor. Buradaki kusur, aracın L P G tankında plastik bir havalandırma var. Onun kırık ya da çatlak olması ağır kusur olarak geçiyormuş. Oradan bıraktılar. Şimdi size onu göstereyim.
Arkadaşlar şu L P G tankımız, bakın alttan baktığımız zaman şurada bir plastik görüyorsunuz. Bakın şu plastik baca kırık olduğu için ağır kusur olarak bunu yazdılar. Bakın tamamıyla kırılmış dağılmış da değil. Buradaki L P G borusunun işte aracın şasesine, kasasına sürtmesi sebebiyle buna ağır kusur yazdılar. Ee, bu şekilde birinci olarak bundan kaldı. Arkadaşlar ikinci olarak şuradan yine ağır kusurumuz yakıt gaz boruları ya da depo emniyetsiz demiş. Buraya da egzozun yakınından geçiyor diye not düşmüş. Şimdi buna bakalım. Bakın şuradan baktığınız zaman şuradan geçenler yakıt boruları arkadaşlar. Şimdi aracın şu kısmından bakıyoruz. Şimdi bu yakıt boruları bakın şuradan ileriden geçiyor. Halbuki orijinalde geçmesi gereken yer şurası. Tam olarak bu köşe kısmından. Bundan dolayı bıraktı. Bu da ağır kusur olarak geçiyor. Yakıt hattının egzoza uzak olarak geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Üçüncü olarak ağır kusurumuz yakıt gaz sistemi, gaz yakıt kesme sistemi emniyeti yok demiş arkadaşlar. Yani buraya da arka işte deponun e, kesicisi yok demiş. Bunu göstereyim şimdi. Arkadaşlar şimdi L P G deposunun şamandırasına baktığımız zaman bakın şurası kesici emniyet sistemi. Şimdi bizim aracımızda bunun içerisi boştu. E, bu yüzden aracımız kaldı. Normal şartlarda siz aracın kontağını kapattığınız zaman L P G sistemi bu kesiciyi kapatıyor ve buradan kesinlikle ön tarafa gaz geçişi sağlanmıyor. Fakat bizimkinin içerisi boş olduğu için, yani bu kesici çalışmadığı için e, gazımız sürekli olarak açık ve ön tarafa kadar gidiyor. Bu da tabi tehlikeli bir durum olduğu için aracımız bundan da ağır kusurlu olarak muayeneden kaldı arkadaşlar. Dördüncü olarak ağır kusurumuz arka servis freni aynı aks üzerindeki tekerler için fren değeri farkı yüzde otuzdan daha büyük diyor. Şimdi arkadaşlar aracımızın bakın fren ölçüm değerleri şurada. Birinci aks, ikinci aks ve el freni olarak üç farklı ölçüm var. Şimdi birinci akstaki ölçüm aracın ön lastiklerinin sağ ve solun e, nasıl tuttuğu, e, bunlardaki sapma oranı ve servis frenleme oranı. İşte bloke demek bu lastiklerin test esnasında tamamıyla tuttuğu, yani oradaki makineyi durdurduğu anlamına geliyor. Bundan yana bir sıkıntı yok. Bakın birinci aksın, yani ön lastiklerin bir tanesi yüz yetmiş bir, bir tanesi yüz altmış altı, yani sapma oranı yüzde üç. Bununla ilgili bir problem yok. İkinci aksa geldiğimiz zaman, yani arka frenlere, Sol yüz yirmi beş, sağ yetmiş sekiz. Yani arka sağ lastiğimiz burada zayıf çıkmış ve ikisi arasındaki sapma oranı yüzde otuz sekiz çıkmış arkadaşlar. Buradaki sapma oranı da yüzde otuzun üzerinde olduğu için aracımız bundan da ağır kusurla kalmış oluyor. E bunun için tabi arka kampanaların fren mekanizmasının sökülüp işte balatalarının, kampanaların vesaire kontrol edilmesi, gerekirse tornada falan taşlanması gerekiyor bir şekilde. E bunu öyle halledeceğiz. Şimdi diğer kusurlarımıza geçiyoruz. Arkadaşlar diğer sayfaya geldiğimiz zaman yine beşinci olarak itme rot kolları sağda boşluk var. Altıncı olarak itme rot kolları solda boşluk var diyor. Şimdi bunu göstereyim. Şimdi bu kısmı ben söktüm zaten. Aracın lastiğini falan. Bakın şurası rot başı. Şurası da rot kolu. Bu rot kolunda boşluk olduğunu yazmışlar. Şimdi oradaki arkadaşlar aracı kaldırdıkları zaman lastiği sağa sola böyle kuvvetli bir şekilde sallıyorlar. Ve bu parçalardaki boşlukları bu şekilde tespit ediyorlar. Bizim aracımızda da bu rot kolunda, e, boşluk olduğunu tespit etmişler. Yani rot kolundan kasıt işte şu iç kısımdaki boşluktan bahsediyorlar. Burada boşluk olduğunu yazmışlar bize. Onun için sağ ve sol olmak üzere bu rot kollarının değişimini yapacağız. Gelelim diğer ağır kusurlara. Arkadaşlar yedi, sekiz ve dokuz. Zaten bunların üçü, e, aracın aynı kusurla ilgili. Bakın karoser taşıyıcı parçalar ön solda çatlak var, ön sağda çatlak var, orta solda çatlak var. Bu da karoserdeki problemler, yani aracın tabanındaki çürüklerden, deformasyonlardan kaynaklı olan problemler. Şimdi bunu göstereyim size. Şimdi arkadaşlar aracımızın alt kısmından bakıyoruz. Bakın şu şekilde aracın özellikle marşpiyelin taban sacıyla birleştiği kısımlarda falan şöyle, e, çatlamalar, ayrılmalar var. Bunlar ağır kusur olarak geçti muayenede. Aracımız bunlardan kaldı. Yine aynı şekilde, e, bakın bu kısımlarda işte çürümeler, çatlamalar, açılmalar var. E, bunlardan ağır kusur olarak kaldı. E, tabi bunlar aracın taşıyıcı parçalarında çürümeler olduğu için, e, bunlar tehlikeli arkadaşlar. Bunların yapılması gerekiyor. O yüzden bunların hepsi tadilattan geçecek. E, kaporta işleminden geçecek. Bu şekilde aracımız bunlardan da ağır kusurlu olarak kaldı. Şimdi aracımızda meydana gelen bu ağır kusurların hepsini biz gidereceğiz. Aracımızı muayeneye hazır bir hale getireceğiz. Sonrasında tekrardan muayeneye götüreceğiz arabayı. Tabi böyle bir problem yaşadıysanız, yani aracınıza onay verilmediyse muayene noktasında, bakın şuradaki bilgilendirme yazısını okuduğunuzda zaten diyor ki muayene tarihinden itibaren aracınız eğer kalmışsa bir ay içerisinde bu ağır kusurları giderip tekrar aracınızı muayene istasyonuna geri getirmeniz lazım.
Tabii önemli olan burada şu. E, buradaki tadilatları yaptırdıktan sonra özellikle bunları test edin. Tekrardan bunlardan kalmayacak şekilde yaptırın ki bir daha muayene tekrarına gittiğiniz zaman bu ağır kusurlar tekrar araçta varsa tamamıyla muayene işleminiz iptal ediliyor ve ikinci bir kere muayene harcını ödeyip tekrar sıfırdan araca muayene yaptırmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden bu ağır kusurların kesinlikle olması gerektiği gibi giderilmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben aracımla ilgili bu eksiklikleri tamamlayacağım. Ve bunların birçoğunu da zaten sizlerle paylaşacağım peyderpey. İşte bunların kusurları nasıl tamamlıyoruz? İşte örneğin aracın e, itme rot kolları nasıl değiştiriliyor? İşte araçtaki bu e, benzin hattı ile ilgili problemler nasıl çözülüyor? Ya da bunun yanında işte aracın taban çürükleriyle ilgili işlemler nasıl yapılacak? Bunları peyderpey çekeceğim. İşte aracın koltukları, taban halısı vesaire sökülecek. Marşpiyer plastikleri sökülecek. Aracımız e, çürük tamirine gidecek. Muhtemelen birkaç gün kaportacıda misafir olacak. Sonrasında tekrar alacağız. Tabi bu işlemlerin hepsini ben e, farklı farklı videolarla peyderpey sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İnşallah aracımızın son olarak e, tekrardan muayeneye girme ve muayene tekrarından inşallah geçme videosunu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Muayene videosunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an tekrardan aracımızın eksiklerini tamamladık ve muayene istasyonuna geldik. Şu anda burada aracımızın girişini yaptık. Saatimiz geldiği zaman, ismimizi çağırdıkları zaman gideceğiz. Aracımıza ağır kusur ve hafif kusur verilen bütün kusurlar tek tek kontrol edilecek. Tabi tamamıyla bir muayene süreci olmayacak araçta. Sadece kusur verilen noktalara bakacak ve araç bunlardan geçerse muayene işlemimiz tamamlanacak arkadaşlar. Şimdi sıramızın gelmesini bekliyoruz. Aracımızda muayene öncesinde yapılacak bütün hazırlıkları yaptık. Aracımızla tekrardan muayene istasyonuna gittik arkadaşlar. Muayeneye girdik ve olumlu olarak muayenemiz sonuçlandı. Şimdi aracımızda yaptığımız şeylerden bahsedelim. Toplamda dokuz tane ağır kusur yazılmıştı. Bunların üç tanesi aracın taban çürükleriyle ilgili yazılmıştı. Aracımızın taban çürüklerini, marşpiyerlerini bu şekilde yaptırdık arkadaşlar. Yine aracımızın ağır kusurlarından bir tanesi, bakın şu kısımdaki L P G tankı havalandırma bacası kırıktı. Bundan dolayı geçmemişti. Bunu yaptırdık. Yine aracımızın L P G tankında bakın tam olarak şu kısımda kesicimizin içi boştu. Buradaki kesici aktif değildi. Yani emniyetsiz bir durum olduğu için bundan kalmıştı. Bu kısımdaki kesiciyi yeniledik. Şu an kesicimiz aktif bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yine aracımızın L P G borularının emniyetsiz bir şekilde geçtiği, yani egzoza yakın olduğundan bahsetmişlerdi. Onu da bakın şu şekilde boruların geçmiş olduğu kısmın üzerine bir tane yalıtım sacı koyarak e, ve boruları biraz beri tarafa alarak bu şekilde onarmıştık.
Arkadaşlar yine aracımızla ilgili iki ağır kusur da itme rot kollarından dolayı yazmışlardı. Sağ ve sol itme rot kollarında boşluk var şeklinde ağır kusur yazıyordu. Biz aracımızın bu şekilde itme rot kollarını, rot başlarını vesaire değiştik. Yine aracımızın rotilinin birinin de arızalı olduğunu tespit ettik. Onun da değişimini yaptık. Yine bu ağır kusurların onarımını da bu şekilde yaptık. Aracımız yine muayeneden e, arka servis freni, sol arka lastiği sağ arka lastiğine göre frene bastığımız zaman daha zayıf tutuyordu. Biz bu aracımıza fren ayarı yaptık ve bunun yanında kampanalarını vesaire onardık. Tekrardan aracın üzerine taktık. Fren testine girdik ve fren testinde geçti. Dolayısıyla muayenede de bu şekilde geçti ve bu ağır kusuru da bu şekilde çözdük. Ve aracımız muayeneye girmeden öncesinde işte aracımızda ne kadar eksik gedik varsa bunların hepsini yaptırmaya çalıştık arkadaşlar. Çünkü aracımızı aktif bir şekilde kullanıyoruz, biniyoruz. Yani bu araca binmeyip de satacak olsak dahi e, mevcut olan arızaların bir şekilde çözülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Biz aracımızla ilgili bu şekilde e, bütün sıkıntıları çözdük. Şu anda aracımızın herhangi bir sıkıntısı, problemi yok arkadaşlar. Muayenemiz de onaylandı ve iki yıl süresi var. İnşallah iki yıl daha bu aracımızı kullanmaya devam edeceğiz. Ee, bizim Fiat Uno ile ilgili muayene sürecimiz bu şekilde geçti arkadaşlar. Şimdi bazen tabii muayene sürecinde böyle hesapta olmayan şeyler çıkabiliyor. Bazen bakıyorsunuz iki yıllık üç yıllık arabalar, yani iki bin yirmi modelin daha üzerinde olan araçlar bile muayeneden işte bir takım şeylerden kalabiliyorlar arkadaşlar. Ee, eski bir araç olduğu için e, muayene sürecinde bu aracın kalması gayet tabiiydi, normaldi. Ben zaten özellikle aracın saçaklarından olan çürüklerden dolayı bu aracın muayeneden kalacağını biliyordum. Onun için hiçbir uygulama yapmadım. Şöyle düşündüm. Muayeneye girer çıkarım. Bana verilen listeye göre aracın eksiklerini tamamlarım demiştim. Bu şekilde düşünmüştüm. Tıpkı düşündüğüm gibi de oldu arkadaşlar. Listemi aldım. Listeye göre bu aracın bütün eksiklerini yaptırdım. Şimdi aracımıza toplamda yirmi bin lira gibi bir maliyet çıktı muayeneden geçirmek için. Aracın taban çürükleri yapıldı. İşte ön takım aşağı yukarı tamamıyla yenilendi. İşte aracın arka dingilini komple değiştirdik mesela. Daha öncesinde hasarlıydı, problemliydi. Onun videosu da kanalımızda mevcut. Yine aracımızın e, şase kısmında, yani bu lastiğin bağlantı kısımlarında bir miktar eğilme vardı. E, tam düz değildi. Bu kapımız tam yerine oturmuyordu arkadaşlar. Yine aracımız çürük tamirine girdiği zaman kaportaya bu kısımları da yaptırdık. Biraz maliyetimiz bundan dolayı yüksek çıktı aslında. E, fakat e, bu şekilde eski araçları eğer muayeneden geçirmek istiyorsanız arkadaşlar, E, araç çok bakımlı değilse ister istemez beş bin lira ile on bin lira arasında bu araçlara masraf edebiliyorsunuz. Fakat dediğim gibi muayeneye bir kere girip geçtikten sonra iki sene o noktada kafanız rahat oluyor. Bir daha muayene derdiniz olmuyor. Bizim muayene sürecimiz bu şekildeydi arkadaşlar. E, muayeneye girecek olan, muayeneye hazırlık yapan tüm arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni dinleyen, izleyen, takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Hepiniz selametle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.